Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı? Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Çünkü ben C H P'ciyim. Bir de Zolan'dan tam e, bir beklentim yok. Bazı şeyler olmadı. Yoldan kere başka bir şey yapmadı.
Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Merhaba, Çavuşoğlu mu Zolan mı? Size soralım, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Hak, adalet istiyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Neden?
Beğeniyorum çalışmalarını.
Peki, sağ olun. Size soralım, Çavuşoğlu mu Zolan mı? Zolan. Neden?
Benim için o.
Peki siz?
Benim için de.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
İkisini de istemiyoruz ki.
Peki, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Bülent Nuri Çavuşoğlu mu yoksa Osman Zolan mı?
Osman ben Zolan. Hiç ilgilenmiyorum ama.
<laughs> Neden?
Yani her şey çok gelişti artık yani denizimizde, o yüzden.
Osman Zolan Ilımlı,
Peki, teşekkür ederim, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Ee, yıllardır hep C H P'li olduğumuz için ve farklılık, değişiklik olsun diye.
Peki, sağ olun, teşekkürler. Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Değişim lazım.
Peki, sağ olun, teşekkürler. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
A K P'den bıktık gari ya. Gitsinler gari, biraz başkaları gelsin. Yani memleketi ne hale soktular. Onun için Çavuşoğlu.
Teşekkür ederim.
Pamukkale'de C H P. Hepsi.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu sefer C H P.
Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı? Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Ee, Zolan'dan artık e, şöyle söyleyeyim, e, hiçbir e, randıman alamadığımızı gördük. E, o yüzden değişiklik iyidir diyoruz ve Çavuşoğlu'yla devam diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.
Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Neden?
Onun için tercih ediyorum.
Peki, teşekkür ederim, Sağ olun.
Tamam.
Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Hiçbiri.
<laughs> Peki, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Vallahi Zolan.
Peki, sağ olun. Efendim, size soralım. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Neden?
Ya çalışkan başkan, bayağı bir hizmetler oldu Denizli'ye. O yüzden Zolan diyorum.
Teşekkür ederim. Size de soralım. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Neden?
Daha iyi çalışıyor o yüzden. Memnunuz yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Vallahi kararsızım, belli değil şu anda.
Peki, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Ee, şey, C H P istiyoruz çünkü özgürce değişim.
Teşekkür ederim.
Türkiye hak etti yani. Aptallığa aşk kalsın.
Sağ olun. Affedersiniz. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Ya Zolan.
Neden?
Bilmiyorum ya. Daha önceden hizmet ettiği için herhalde.
Teşekkür ederim. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Peki, teşekkürler. Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Teşekkürler. Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Bülent Çavuşoğlu.
Sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Ben AK Partiliyim, Osman Zolan.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Neden? Ee, çünkü hani bakıyoruz şu anda cebimizdeki para yüz bin lira da olsa bin lira da olsa hiçbir değeri yok. Her geçen gün eriyor. Yani e, ne zamana kadar böyle gidecek bilmiyoruz. Enflasyon zaten e, TÜİK'in verileri ayrı. ENAG'ın hani bildirilen o bağımsız kuruluşlar var. E, onlarınki farklı. Yani hep böyle e, bilmiyorum nereye kadar gidecek böyle. O yüzden e, seçimimiz bu şekilde değişecek yani.
Teşekkür Sağ olun.
Artık bundan sonra. Tamam.
Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Peki. Efendim size soralım. Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Osman Zolan.
Peki. Çavuşoğlu mu Zolan mı? Bülent Nuri Çavuşoğlu mu C H P'nin adayı, Osman Zolan mı AK Parti'nin adayı?
Çavuşoğlu.
Peki, teşekkür ederim. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Teşekkürler. Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Çavuşoğlu. Çavuşoğlu. Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Teşekkürler.
Tamam, tamam. Aynı, amcam dediğinin aynısı.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Efendim Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Osman Zolan.
Peki, teşekkürler. Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Bülent Çavuşoğlu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yaşasın C H P. Ha.
Çavuşoğlu mu Zolan mı? Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Ya bilmiyorum. Şu anda kararsızım yani.
Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Valla Osman Zolan iyi bence.
Neden?
Ya şu ana kadar yaptığı şeyleri şöyle en küçük bir şey söyleyeyim ben size. Üçgeni biliyorduk.
Hı hı.
Oradaki ışıklar. Şimdi alt geçit üst geçit oldu. Trafik biraz daha rahatladı. Ben e, o ışıklar olmadan tam bir buçuk saatte oradan geçtiğimi biliyorum arabayla.
Hı
hı. Osman, ha, Çavuşoğlu, Osman Zolan çalışıyor.
Hı hı.
Büyükşehir olarak ben ona kabul ediyorum yani.
Peki, teşekkür ederim. sağ olun.
Size de iyi günler.
Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Vallahi bilmiyoruz. Osman Zolan herhalde. Eskiydi, bilmiyorum.
Siz?
E böyle düşünüyoruz ama belli de olmaz.
Öyle de.
Sizin Tamam.
Osman Zolan.
Osman Zolan.
Teşekkürler. Siz?
Osman Zolan.
Sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Osman Zolan. Osman Zolan.
Neden?
Yaptığı hizmetler gözümüzün önünde zaten. Denizimizi ilerletti.
Güzel çalışıyor.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Çavuşoğlu.
Neden?
Öyle.
<laughs> Peki, sağ olun. Teşekkürler. Efendim, Çavuşoğlu mu Zolan mı?
İkisine de vermeyeceğim.
Size soralım, Çavuşoğlu mu Zolan mı? Zolan. Zolan. Sağ olun. Merhaba. Çavuşoğlu mu Zolan mı?
Zolan.
Peki, sağ olun. Çavuşoğlu mu Zolan mı? Bülent Nuri Çavuşoğlu C H P'nin adayı, Osman Zolan AK Parti'nin adayı.
Zolan.
Zolan. Sağ olun. Efendim, Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Nuri Çavuşoğlu.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bülent Nuri Çavuşoğlu mu Osman Zolan mı?
Ha, o bende kalsın ama çok sevdiğim tabii ki Osman Zolan.
Peki, sağ olun, teşekkürler.
Selamlar buradan.
Osman Zolan mı Bülent Nuri Çavuşoğlu mu?
Osman Zolan.
Peki siz?
Osman Zolan.
Sağ olun.